Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde Aşık Mahzuni Şerif'e ait olan Darıldım Darıldım isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejinde yaparak birlikte çalışacağız. Dersimize geçmeden önce bu tip içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Hadi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, türkümüzün ilk dizi ekranlarımıza gelsin. Türkümüz dört dörtlük ve si bemol arızasını alıyor arkadaşlar. İlk ölçümüzün solfejiyle başlıyoruz. La si do, la si do, si si la si la sol. Tekrar solfejini yapıyorum. La si do, la si do, si si la si la sol. Burada arkadaşlar la si de yani si bemolde parmağımızı kaydırıyoruz arkadaşlar. Tezenesiz çalıyoruz. Dikkat edelim buraya. La, si, do, do aşağıdan yukarı. La, si, do. Birlikte yapalım. La, si, do, la, si, do. La'yı çalıyoruz. Üst telle birlikte orta teli arkadaşlar. İkisine birden vuruyoruz. La. Birinci parmağımızı kaydırdık. Si bemole. Do. Dördüncü parmağımızı aşağıdan yukarıya doğru vuruyoruz arkadaşlar tezenemizi. Tekrar çalalım. La, si, do, la, si, do. Bir kez daha yapalım. La, si, do, la, si, do. Devam ediyorum. Si, si, la, si, la, sol. Burada hepsi tezeneli arkadaşlar. Si, si, la, si, la, sol. Birinci parmağımız si bemolde kalmıştı. Devam ediyoruz buradan. Si, si, la. İkisi de birinci parmağımızla çalıyoruz arkadaşlar. Si, si, la, si, la, sol. Ölçünün tamamını çalalım arkadaşlar. La, si, do, la, si, do, si, si, la, si, la, sol. Şimdi solfejini yapmadan çalıyorum. Birlikte çalmaya çalışalım. Bir kez daha çalalım.
İkinci ölçümüze geçiyoruz. La, si, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Burada da arkadaşlar si bemolü birinci parmağımızla çalıyoruz. Tezeneli hepsi. La, si, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. En sonunda Ankara tavrını yapıyoruz arkadaşlar. Üst, alt, alt şeklinde çalıyoruz. Çalalım şimdi birlikte. Burada röprizi görüyoruz arkadaşlar. Bu dizeyimizi iki kere çalıyoruz. Şimdi dizeyimizi baştan sona kadar çalalım birlikte. La, si, do, la, si, do, si, si, la, si, la, sol. La, si, do, si, si, la, do, do, si, si, la, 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 la. Şimdi solfejini yapmadan çalıyorum. Birlikte çalmaya çalışalım. Çok güzel. İkinci dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. İlk ölçünün solfejiyle devam ediyorum arkadaşlar. Bu dizeyimizin ilk ölçüsü birinci dizeyimizin ilk ölçüsüyle aynı arkadaşlar. O yüzden tamamını solfejini yaparak çalıyorum bir kere. Bir kere de birlikte çalmaya çalışalım. La, si, do, la, si, do, si, si, la, si, la, sol. Hadi birlikte çalalım. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. La, si, do, si, la, do, do, si, si, la, la. Tekrar solfejini yapıyorum. La, si, do, si, la, do, do, si, si, la, la. En sonunda la'yı bütün tellerimize vuruyoruz arkadaşlar. Orta telde la, alt telde mi, en üst telimiz la. Hepsine vuruyoruz. Birlikte çalalım şimdi. Burada da röprizi görüyoruz arkadaşlar ve ikinci dizeyimizin başında da röpriz var. Bu dizeyimizi de iki kere çalıyoruz. Şimdi dizeyimizi baştan sona kadar çalalım arkadaşlar. Yine önce solfejini yaparak çalacağım. La, si, do, la, si, do, si, si, la, si, la, sol. La, si, do, si, la, do, do, si, si, la, la. Hadi birlikte çalalım.
Üçüncü dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Bu dizeyimizin ilk ölçüsü de birinci ve ikinci dizeyimizin ilk ölçüleriyle aynı arkadaşlar. Çalıyorum solfejini yaparak tekrar etmiş oluruz aynı zamanda. La si do, la si do, si si la si la sol. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçiyoruz arkadaşlar. La si do, si do, do si si la la. Tekrar solfejini yapıyorum. La si do, si do, do si si la la. Çalalım birlikte. Bu dizeyimizin sonunda gördüğümüz işaret ölçü tekrar işareti arkadaşlar. Yani kendisinden önceki ölçüyü bir kez daha çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu dizeyimizin tamamını çalalım arkadaşlar. Sondaki ölçü tekrar işaretine de dikkat ederek çalalım. Başlıyorum. La si do, la si do, si si la si la sol. La si do, si do, do si si la la. La si do, si do, do si si la la. Çalalım birlikte arkadaşlar. Dördüncü dizeyimize geçiyoruz. İlk ölçünün solfejiyle devam ediyorum arkadaşlar. İlk ölçümüzde sekizlik sus var. Sus, do, re, mi, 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 fa, mi, mi. Tekrar solfejini yapıyorum. Sus, do, re, mi, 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 fa, mi, mi. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçiyoruz. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi. Tezene vuruşlarımıza da dikkat edelim. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi. Çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüzde yine ölçü tekrar işareti var arkadaşlar. İkinci ölçümüzü bir kez daha çalıyoruz. Şimdi dizeyimizin tamamını solfejini yapıyorum. Sus, do, re, mi, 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 fa, mi, mi. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi. Hadi birlikte çalalım. Sus.
Ve beşinci dizeyimize geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci dizeyimiz dördüncü dizeyimizin aynısı arkadaşlar. Türkümüzün söylerken trafiğin aksamaması için sözlerini de altına yazdım. Dördüncü dizeyimizi çaldıktan sonra beşinci dizeyimizde sözlerle birlikte söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi beşinci dizeyimizin de tamamını solfejini yaparak çalıyorum. Sus, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, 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 fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, fa, mi, mi. Birlikte çalalım. Hem tekrar etmiş oluruz hem de pekiştirmiş oluruz arkadaşlar. Başlayalım. üç, dört, sus. Altıncı dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyorum. Mi, fa, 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 mi, fa, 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 fa. Burada da arkadaşlar mi'yi birinci parmağımızla çalıyoruz. Fa notasına geçtiğimiz zaman orta telde la, üst telde do'yu kapatıyoruz arkadaşlar. Alt tel fa, orta tel la, üst tel do notasını kapatıyoruz. Hepsine vurarak bir akor oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani mi, fa, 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 mi, fa, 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 fa. İlk mi, fa, üst, alt, sonra üstten çalarken fa, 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 mi, fa, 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 fa şeklinde çalalım. Çalalım şimdi birlikte. Yine solfejini yaparak çalıyorum. Mi, fa, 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 mi, fa, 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 fa. İkinci ölçümüzde de ölçü tekrar işaretini görüyoruz arkadaşlar. Bu ölçümüzü bir kez daha çalıyoruz. Hadi birlikte çalalım şimdi. İki kere bu ölçümüzü çalalım arkadaşlar. Üçüncü ölçümüze geçtik. Mi, fa, mi, mi, re, do, fa, mi, mi. Tekrar solfejini yapalım. Mi, fa, mi, mi, re, do, fa, mi, mi. Çalalım birlikte. Dördüncü ölçümüzde de yine ölçü tekrar işareti var arkadaşlar. Üçüncü ölçümüzü tekrar çalıyoruz. Hadi çalalım bir kez daha.
Şimdi ölçü tekrar işaretlerine de dikkat ederek bu dizemizin hepsini çalalım. Başlayalım. üç, dört. Bir kez daha. Tekrar. Harika. Yedinci dizemiz ekranlarımıza gelsin. Bu dizemizin ilk ölçüsünü orta telden çalacağız arkadaşlar. Solfejini yapıyorum. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la. Bu ölçümüzü küçük bölümlere ayırarak çalışalım arkadaşlar. Orta telde fa notasında ikinci parmağımız fa, mi, re. Tezenemiz üst, üst, alt. Biraz daha yavaş çalıyorum. Bir kez daha çalalım. Diğer kısma geçiyoruz. Mi, re, do. Burada mi bemol notasını görüyoruz arkadaşlar. Re'de kalmıştık. Birinci parmağımız Re'deydi. Hemen yanında mi bemol notası var. Mi, re, do. Tezenemiz aynı şekilde üst, üst, alt. Çalalım birlikte. Devam ediyorum. Birinci parmağımız do notasında. Re bemol do'nun hemen yanı arkadaşlar. Yani do diyezde aynı yer. Re bemolde aynı yer arkadaşlar. Re, do, si. Yine parmak numaramız aynı. Re, do, si. Tezenemiz de aynı şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Do, si, la. Birinci parmağımız si bemol notasında kaldı. Do, si, la. Üçüncü parmağımızla do notasını çalıyoruz. Do, si, la. Şimdi yavaş şekilde bu ölçümüzün solfejini yapıyorum. Fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la. Çalalım birlikte. Bir kez daha çalalım. Devam ediyorum. La, si, do, si, do, do, si, si, la, la. Bir kez daha çalalım ikinci ölçümüzü. La, si, do, si, do, do, si, si, la, la.
Ve üçüncü ölçümüzde yine ölçü tekrar işaretimiz var arkadaşlar. La si do si do do si si la la şeklinde ikinci ölçüyü tekrar çalıyoruz. Şimdi bu dizeyimizin tamamını solfejini yaparak çalıyorum. Orta teldeyiz. Fa mi re mi re do re do si do si la la si do si do do si si la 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 si do si do do si si la la. Hadi birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. üç, dört. Şimdi sekiz ve dokuzuncu dizeklerimiz ekranlarımıza gelsin. Bu iki dizeyimiz aynı arkadaşlar. Üçüncü dizeyimizin de aynısı aynı zamanda. Çalım tekniğimiz de aynı şekilde. Şimdi baştan sona kadar solfejini yapıyorum. Birlikte çalmaya çalışalım. La si do, la si do, si si la si la sol. La si do, si do, do si si la la. La si do, la si do, si si la si la sol. La si do, si do, do si si la la. Hadi birlikte çalalım şimdi. Ve dersimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. P D F formatına ulaşmak için de açıklamalar kısmından link bırakıyorum arkadaşlar. Yeni bağlama dersleri serilerimizde buluşmak dileğiyle. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.